Değerli arkadaşlar merhabalar. Ben Cüneyt Polat, gazeteci ve yazar. Uzun süre belgesellerle sizlerin belki de evlerine konuk olmuştuk. Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü bünyesinde hazırlanan Etkin Kütüphane projesi içerisinde sizlerle buluşuyoruz. Ve bugün bir miktar sizlerle sosyal medyada çok gördüğümüz bazı karamsarlıkları da ortadan kaldıracak bir konuyu konuşalım istedik. Müslüman Türk bilim adamlarının yaptıkları bilime katkıları ve referans olabilecek başarıları, bütün dünyanın aslında uzunca yüzyıllar boyunca kullandığı önemli bilgilerin aslında bizim coğrafyamızdan çıktığı gerçeği üzerine olacak. Tabii bizden önce çok önemli isimler bu konularda yazmışlar, çizmişler. Rahmetli Fuat hocamızın çok önemli çalışmaları bu konuda mevcut. Yine bilim tarihiyle ilgili çalışan profesörlerimizin çalışmaları mevcut. Ancak gelin görün ki biz milletçe bir miktar daha temaşayı, yani seyretmeyi sevdiğimiz için belki de bunlardan bir kısmından haberdar değiliz. Bir kısmı belki de bize uzak, ancak özellikle sosyal medyada genç nesillerin işte biz bir şey yapamayız, bizim içimizden böyle önemli bilim adamları çıkmaz ya da işte efendim yurt dışına göçler var, beyin göçü yaşıyoruz gibi serzenişlerini görmek mümkün. Muhakkak ki yurt dışına giden o zeki simalar, önemli isimler muhakkak geri döneceklerdir ve ülkemize faydaları olacaktır. Belki şu anda bulundukları ülkelerden bize faydaları var. Ancak bizim ülkemiz içerisindeki ve bulunduğumuz coğrafyadaki, İslam coğrafyasındaki gençlerimizin aslında çok büyük bir potansiyele sahip olduğu ve geçmişten gelen bu potansiyeli de kullanabilecek durumda olduğumuzun altını çizmek lazım ve bunun da özellikle gençlerimiz tarafından fark edilmesi lazım. Çünkü her ne kadar şu anda popüler gençlik içerisinde işte bu uygulamayı şunlar buldu, bu uygulamayı şunlar yazdı, şu şirket yaptı, şu ülke geliştirdi ya da şu cihazları, bu aletleri ya da ne bileyim bu entegreleri, bu devreleri şunlar buldu gibilerinden sözlerle, cümlelerle karşılaşıyoruz ve devamında da bazı hayıflanmalar duyuyoruz ne yazık ki.
Ve okuyoruz da, bunu da söylememiz lazım. İşte biz yapamayız, biz niye yapmıyoruz ya da bizden bu iş çıkmaz gibi üzüldüğümüz ve hani geçmişte bu kadar büyük bir mirasa sahip olan yeni nesillerin bunu neden böyle düşündüğünü de algılamaya çalışıyoruz doğrusunu isterseniz. Çünkü son dönemde özellikle Türkiye'nin başlattığı yeni atılımlar, yeni geliştirdiği projeler bütün coğrafyaya, bütün İslam coğrafyasına örnek olmakta ve eminiz yine bizim önderliğimizde, bizim önceliğimizde çok daha büyük işlere imza atılacaktır ve gençlerimiz hayal ettikleri birçok şeyi de başaracaklardır. Bunun için altyapımız olduğu ortada. Ancak hem bu sosyal medyada ve zihinlerimizdeki pası silmek hem de bir miktar daha moral motivasyon belki de sağlayabilmek için böyle bir konuşmayla karşınızda olmayı seçtik doğrusunu isterseniz. Ve büyük ihtimalle önümüzdeki dönemlerde ismini zikredeceğimiz, söyleyeceğimiz, belki bizim unuttuğumuz, sizin hatırlatacağınız bu önemli değerlerin belgeselleri hazırlanacak, kendileriyle alakalı filmler çekilecek, tematik yapımlar gelecek ve böylece nesiller nesiller boyu geçmişteki bu büyük mirası öğrenmiş olacağız ve aktarmış olacağız. Mesela bugün Biruni'den başlayabiliriz. Biruni biliyorsunuz çok önemli bir astronom, çok önemli bir matematikçi ve yine birçok dalda eser vermiş çok önemli bir bilim adamı ve yüzyıllar yüzyıllar öncesinde dünyanın yuvarlaklığını, efendim eksenini, güneş etrafındaki dönüşünü birkaç dakikalık farkla, şu anda biliyorsunuz çok ileri teknolojiyle ölçülmüş değerler elimizde var. Biruni'nin değerleriyle şu anda elimizdeki değerler arasında çok minik saniye noktasında diyebileceğimiz farklar mevcut. Ve bunu Biruni hesapladığında ve kitaplarında yazdıktan tam 500 yıl sonra Kopernik bunu ölçüyor. Ya da şunu da söyleyebiliriz. Orada çünkü bir soru işareti, bir çekince var. Belki de Kopernik Biruni'nin kitabını okudu ve oradan esinlenerek bazı şeyleri yaptı. Çünkü o dönemde batılı bilim adamları ve birçoğu iyi derecede Arapça biliyordu ve doğudan gelen kitapları tercüme ediyorlardı, tercüme ettiriyorlardı ve oradaki bilgilerden istifade ediyorlardı. İşte Kopernik'le Biruni arasında da böyle yaklaşık 500 yıllık bir fark söz konusu. Yine 780 yılında Özbekistan'ın Harizmi şehrinde doğmuş çok önemli bir Müslüman Türk bilim adamımız var. Harizmi'nin çalışmaları var. Harizmi'nin de birçok çalışması var. O da matematikçi, astronom yönü var ve bunun yanında felsefeyle uğraşmış, birçok bilim dalıyla uğraşmışlar. Fakat bahsedebileceğimiz, Harizmi ile ilgili bahsedebileceğimiz noktalardan bir tanesi, Harizmi rakamları icat eden adam. Yani 0'dan 9'a kadar 10 tane rakamı icat eden adam. Ve çok ilginç de bir püf nokta var. Her sembol temsil ettiği sayı kadar açıya sahip. Her sembol temsil ettiği sayı kadar açıya sahip. Bu gerçekten önemli bir ayrıntı ve yine Harizmi'nin kitabında yüzlerce yıl önce kaleme alınmış kitapta bunları görebiliyorsunuz. Yine Batı dünyası bunu da adapte ederek kendi bulmuş gibi maalesef, belki de bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi, kendi bulmuş gibi bunu lanse etmiş ve biz ne yazık ki yüzlerce yıl sonra bunu işte Batı dünyasında ilerleme ve işte efendim aydınlanmadan sonra Batı dünyası bu bilimsel gelişmeleri icat etti diye öğrendik. Oysa ki Batı dünyasından yüzlerce yıl önce Müslüman Türk bilim adamları bunları zaten bulmuştu. Zaten bilime kazandırmışlardı. Gelin görün ki ne yazık ki bizim artık tarih yazıcılarımız ya da tarih öğreticilerimiz bazı noktalar üzerine kalın tozlar serpmişler ki bunlar ortaya çıkmasın diye böyle de eleştirel bir yaklaşımda belki de bulunmak gerekecek. Yine 900'lü yıllarda dünyaya kazandırdığımız önemli tıp adamlarından bir tanesi El-Razi. El-Razi gerçekten çok iyi bir cerrah, çok iyi bir tıp adamı. Bunun yanında yine felsefeyle uğraşmış ve çok önemli bir özelliği var. Usta bir cerrah ve çok ilginçtir. Yüzyıllar öncesi, yani 900'lü yıllarda, ya bin küsür yıl önce diyelim, göz ameliyatları yapacak kadar ustalaşmış bir cerrah. Ve bu dönemde ne yazık ki Batı aleminde ufacık bir, şimdi bize çok basit gelen bir katarakt ameliyatından insanlar kör olabiliyordu. Ve bu, o dünyada, o dönemde Batı dünyasında böyle bir ameliyat söz konusu dahi değildi. Yine doktorların kralı ya da doktorların şahı, doktorların padişahı diyebileceğimiz bu payeleri biz vermedik. Bunu Batı dünyasının söylemidir. İbn Sina'dan bahsetmemiz gerekiyor. İbn Sina biliyorsunuz tıp dünyasında gerçekten hani en üst sırada yer alan kişidir. Bunu Batı dünyası da böyle kabul eder. Biliyorsunuz 1700'lü yılların sonuna kadar Batı dünyasında İbn Sina'nın kitapları ders kitabı olarak okutulmuştur ve kendisi Avicenna olarak bilinir Batı dünyasında. Gerçekten çok önemli bir isim, çok önemli bir bilim adamıdır ve Ameliyatlarda narkozu ilk kullanan odur. Yüz felcinin sebeplerini ilk tespit eden odur. Kadavra üzerinde ilk çalışmış olan odur. Deri altında iğneyi ilk yapan, yani bu enjeksiyon dediğimiz hadiseyi ilk yapan kendisidir. Astım hastalığı ile ilgili çok ciddi çalışmalar yapmıştır. Yine gözle ilgili çok ciddi çalışmaları vardır. Ve dediğimiz gibi gerçekten Batı dünyasının yüzyıllarca kitaplarını okuttuğu ve el üstünde tuttuğu isimlerden biridir. Hatta biliyorsunuz Batı dünyasında bazı önemli okullarda diyelim, çünkü o artık okul olarak görülüyor o mekanlar. Bu mekanlarda İbn Sina diğer bilim adamlarının üzerinde ve başında bir taçla resmedilmiştir. Bu derece kendisine Batı dünyası da önem vermiştir ve tabii kendisinin kitaplarından istifade ederken de kendilerini adapte ederek bazı bilgileri ne yazık ki daha sonra bize ikram etmişler. Onu da söylememiz gerekiyor. Bakınız çok daha yakına gelelim. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'un fatihi, Doğu Roma İmparatoru'nun tabi imparatorluğu bitirdiği için oranın da sahibi, çok büyük bir askeri deha, çok büyük bir devlet adamı olarak sadece bizim için değil bütün dünya literatüründe adı geçen bir isim. Fakat Fatih'in şöyle de bir yanı var. Biliyorsunuz Fatih 7 dili konuşabiliyor ve 21 yaşında İstanbul'u fethettiği dönemde dünyadaki hemen bütün büyük eserleri okumuş, görmüş, çok önemli hocalardan dersler almış. Kendisi de aslında bir bilim adamı ve hoca seviyesine gelmiş bir isim. Biliyorsunuz muhteşem bir gemileri karadan yürütme hadisesi vardır. Tamamıyla fizik ve matematik dehası diyebileceğimiz bir hadisedir. Ve dünyada o güne kadar eşi benzeri görülmemiş bir aynı zamanda da savaş oyunudur. Gemilerin karadan yürüyerek Haliç'e indirilmesi müthiş bir başarıdır. Her ne kadar 21. yüzyılda içinde bulunduğumuz dönemde Türkiye'de yaşayan bazı simalar böyle bir şey yoktur dese de bunun kalıntıları mevcuttur ve Fatih'in böyle bir büyük projeye imza attığı söylenebilir. Ancak Fatih'in geliştirdiği çok ilginç bir top var, bir savaş aleti. Ancak yine tamamıyla fizik ve matematik dehası olduğunun göstergesidir. Bu top suda bu topu kullanabiliyorsunuz ve su üzerinde 3 defa sekerek hedefine ulaşıyor. Muhteşem bir o dönem için icat ve Fatih'in bizzat kendi çizdiği ve kendi planlayıp kendi yaptırdığı eserlerinden ya da icatlarından biridir diyebiliriz. Yine dünyada aksi söylense de ki 1868 yılından bahsederler. Almanlar bunu kendilerine payelendirirler. Kendileri bu şerefe <laughs> nail olduklarını söylerler. 1868'de ilk içi yivli topu biz yaptık deseler de aslında bundan yüzyıllar önce Fatih'in oğlu 2. Beyazıt içi yivli topu icat eden ve savaş tarihine belki de armağan eden diyelim. Çünkü sonuç itibariyle bu da kullanılan eserlerden, kullanılan icatlardan biriydi. Ve yine bir matematik dehası var. Abdülvefa Buzyani. Abdülvefa Buzyani bir matematik dehası, bir trigonometri ustası. Trigonometrinin esaslarını sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant ve bunlar arasındaki bağlantıları ve hesaplamaları, o bugün kullandığımız formülleri dünyaya armağan eden isim ve biz ne yazık ki tabii bu isimleri birçoğunu bilemiyoruz. Birçoğunu bilmiyoruz ve ne yazık ki bizim kitaplarımızda da birçoğu bunların yazmıyor. Ama dediğim gibi rahmetli Fuat Hoca ve onun gibi çok değerli hocalarımızın bazı çalışmaları, eserleri var. Allah'tan onlar bu çalışmaları yapmışlar da bunlar şu anda kütüphanelerde, sizlere tavsiye ederim. Muhakkak onlara da bir bakın. Yine Yavuz Sultan Selim'den bir miktar bahsedelim. Yavuz Sultan Selim'in biliyorsunuz Mısır'a seferi çok önemlidir. Ve bu sefer sırasında Sina Çölü geçilmiştir. Uçsuz bucaksız bir çöl, senede birkaç gün yağmur alan, bazen onu da almayan, tamamen kurak topraklar. Ve bu topraklar içerisinde Yavuz Sultan Selim, o da ciddi bir bilim adamı, bunu unutmayalım. Bilimle uğraşmış bir şahsiyet. 13 gün içerisinde ordusunu bu topraklardan geçirmeyi başarmış. Ve fakat bundan yüzyıllar sonra 20. yüzyılda Dünya Savaşı sırasında İngilizler Sina Çölü'nü 4 haftada, altını çiziyorum, 4 haftada büyük zorluklarla ve perişan olarak geçmişler. 13 gün nerede? 4 hafta nerede? İşte aslında isterseniz bizim bilim adamlarımızın ve bizim değerli şahsiyetlerimizin bilimle uğraşmalarının güzel sonuçları o dönem içerisinde kendini göstermiş. Ve başka bir eserden bahsetmek istiyorum şimdi. Biliyorsunuz 1600'lü yıllarda Galile'nin işte dünya dönüyor, dünya yuvarlaktır dediği söylenir. Gelin görün ki bundan yüzyıllarca önce aslında biliyorsunuz dünyanın yuvarlaklığı yine İslam bilim adamları tarafından ispatlanmıştı. Bunun en basit örneğini nerede görebiliriz derseniz en basit örneğini Bursa'da Ulu Cami içerisindeki mihrapta görebilirsiniz.
Bu mihrap gerçekten çok başlı başına bir şaheser, çok önemli bir eser. Mihrap hemen hocanın biliyorsunuz cuma günleri üstüne merdivenlerle, biliyorsunuz merdivenleri var, çıktığı ve hutbe okuduğu yer. Bursa Ulu Cami'deki bu mihrap tamamen su içerisinde ve çivisiz olarak yapılmış. Hiçbir çivi bağlantısı yok ve çok ilginç. Mihrabın minbere, yani hocanın namaz kıldığı yere bakan yüzünde güneş ve gezegenler nakşedilmiş. Ve o gezegenlerin o dönemki pozisyonları nakşedilmiş. Çok ilginç. Yine bu mihrabın, minberin özür dilerim, öbür tarafında Samanyolu galaksisi, irili ufaklı efendim cisimlerden oluşan Samanyolu galaksisi ve Samanyolu galaksisinin mihrabın yapıldığı günkü pozisyonu nakşedilmiş. Gerçekten çok büyük bir bilim ve görgü gerektirecek bir iş. Muhteşem bir eser. Bunu da altını çizerek söyleyelim. Bunu da yine yapanlar Müslüman Türk ustaları ve bilim adamları tabii ki. Yine söylemiş olalım, Avrupalılar her ne kadar roketleri ilk biz bulduk dese de aslında roket olayını icat eden 17. yüzyıl, yani 1600'lü yıllarda Lagari Hasan Çelebi'dir. Biliyorsunuz Lagari Hasan Çelebi Topkapı Sarayı'nın önünde roketleri takarak havalanıp uçmuş bir isim. Böyle de bir özelliğimiz var. Ancak gelin görün ki biz roket yapımını ve roketleri ne yazık ki Batı'da görüyoruz ve Batı'dan öğreniyoruz. Bu da bizler için üzücü bir ayrıntı, üzücü bir hadise. Yine Katip Çelebi'den belki bahsedebiliriz. Katip Çelebi de yine biliyorsunuz önemli isimlerden bir tanesi, Osmanlı Sarayı'nda önemli işlere imza atmış isimlerden bir tanesi ve kendisi buna yaklaşık 400 yıl önce yazmış olduğu Cihan Nüma isimli eserinde güneş tutulmasını neredeyse dakikası dakikasına not etmiş ve nasıl gerçekleştiğini, nasıl bir hadise olduğunu, nasıl bir aslında doğa olayı olduğunu anlatmış bir isim. Aynı dönem içerisinde Avrupa'ya bakıyoruz. Bir miktar belki öyle kıyaslama yapmamız lazım. Avrupa'ya bakıyoruz. Avrupa'da o dönem içerisinde güneş tutulması ve ay tutulması cadı alameti olarak biliniyor ve bu konuyla alakalı konuşanlar da ne yazık ki ateşle cezalandırılıyor. Böyle bir durum söz konusu. Yine belki Mimar Sinan'ı söylememiz lazım. Mimar Sinan'ın ne kadar büyük bir dahi olduğunu, nasıl büyük bir deha olduğunu yaptığı eserlerle görebilirsiniz. Hemen Osmanlı topraklarının hemen her yerinde bir eseri söz konusu. Birçok yerde camiler, türbeler, mescitler, köprüler, imarethaneler, su yolları, efendim yine astronomların kullanabileceği eserler, birçok esere imza atmış. Hatta sayılar var, isterseniz onları sizlere paylaşayım. Bakın 99 yıl yaşayan Mimar Sinan 92 cami, 52 mescit, 55 medrese yani üniversite biliyorsunuz. 7 Darül Kurra, 22 türbe, 17 imaret, 3 tane Darüşşifa yani hastane, 5 tane su yolu, 8 tane köprü, 20 tane kervansaray, o dönemin oteli diyelim, 36 tane saray, 8 mahzen, 48 hamam inşa etmiş ve bu 99 yıla 375 eser sığdırmış. Hemen şunu da söyleyelim. Aslında 99 sene değil, 50 yaşından itibaren düşünürsek 49 senede bunları yapmış. Çünkü 50 yaşından sonra kendisi mimarlığa atanmış çok önemli bir isim ve eserlerindeki hem inceliği hem zerafeti ve bunun yanında da mühendisliği ve bilimi görmek mümkün. Yaptığı eserlerdeki akustik, yaptığı eserlerdeki o kusursuz hatlar muhakkak sizlerin de gözünüzün önüne geliyor ve Amerikalılar ve Avrupalılardan yüzyıllar önce ilk denizaltıyı Osmanlı yaptı desem güler misiniz bilmiyorum ama tarih 1719, 3. Ahmet dönemi ve biz Tahtel Bahir adıyla ilk denizaltıyı yapmış bir neslin torunlarıyız. Gerçekten çok önemli bir ayrıntı, yapıp kullanmış bir neslin torunlarıyız. Ha diyeceksiniz ki sonra niye geliştirilmedi? Malum nedenler. Az çok biliyorsunuz, okuyanlar biliyor, okumayanlar bazı dizilerden görüyor. O iç çekişmeler, o efendim kimi ayak oyunları maalesef bu işlerin daha da geliştirilmesini belki engelledi. Ancak bunu yapan isimlerden bir tanesi de yine Osmanlı. Yine Osmanlı Amerika'dan ve Avrupa'dan önce denizaltıyı yapıp kullanmış bir devlet olarak karşımıza çıkıyor. Ha belki izleyenler olmuştur. Leonardo da Vinci'nin hayatını anlatan bir filmde Osmanlı'nın bir İtalyan şehrine saldırısı söz konusudur. Ve o sahne çok güzel canlandırılmıştır. Biliyorsunuz çok namlulu topu ilk defa Leonardo da Vinci'nin tasarladığı söylenir. Leonardo da Vinci de o gün o savaşa kadar, savaşın olduğu o güne kadar dünyada ilk defa bu işi kendinin yaptığını zanneder. <laughs> Ancak gelin görün ki Osmanlı ondan seneler önce bu topu yapmış, geliştirmiş ve gemilerine koyup kullanmıştır. Da Vinci'nin bu şaşkınlığı da o filmde gerçekten çok güzel resmedilmiştir. Yine Piri Reis'i muhakkak ki anlatmamıza herhalde gerek yok. Piri Reis'i tanımayan yoktur diye düşünüyorum. Ümit ediyorum tanımayan yoktur. Bütün gençlerimiz, bütün bu ülke vatandaşları Piri Reis'i tanıyordur. Dünya haritasıyla biliyorsunuz kendisi ün yapmış önemli bir denizcimizdir, önemli bir haritacımızdır, önemli bir bilim adamımızdır ve 1513 yılında çizdiği bilinen dünya haritasının bir parçası şu anda Topkapı Sarayı'ndadır ve sergilenmektedir. O haritanın diğer parçaları ne yazık ki şu anda mevcut değildir. Ancak o elde olan parçasında bile çok önemli ayrıntılar vardır. Bu ayrıntılardan bir tanesi Antarktika'dır. Ve bir tanesi Güney Amerika'nın ve Kuzey Amerika'nın neredeyse kusursuz çizilmesidir. Afrika'nın batı sahillerinin kusursuz çizilmesidir. Ve doğruya yakın bir şekilde de hayvan ve bitkilerle renklendirilmesidir. Bu gerçekten çok önemlidir. Ve biliyorsunuz Antarktika yüzyıllar sonra 1800'lerin başında biliyorsunuz gündeme gelmiştir. Böyle bir kıta olduğu, böyle bir buzların altında bir kara olduğu 1800'lü yılların başında gündeme gelmiştir. Oysa ki bundan yaklaşık 300 yıl önce 1500'lü yılların başında 1513 yılında Piri Reis bunun haritasına yerleştirmiştir. Ayrıca şöyle ayrıntılar da söz konusudur. Hemen ondan da bahsetmiş olalım. Biliyorsunuz şu anki dünya haritalarına baktığımızda güney yarımkürede yer alan parçalar daha küçük ve daha dar çizilir. Ne yazık ki. Şu an dünyanın iddia ettiği, daha doğrusu Batı aleminin iddia ettiği geoid şekli nedeniyle, yani bir daire, bir küre alttan ve üstten basılmış şekilde geoid olarak dünyayı onlar tasavvur ediyorlar ve bu şekilde çizmiş oldukları haritalarda da güney yarımkürede bulunan kara parçaları normalden daha dar, daha küçük çizilmek zorunda. Başka türlü bunu maalesef kağıda aktarmak mümkün değil. Oysa Piri Reis'in haritasına baktığımızda bunun tam tersini görüyoruz. Çünkü Piri Reis haritayı çizerken hava küre ve su kürenin dünyadan uzaklaştığını, dünyanın sadece kayadan müteşekkil bir küre olduğunu düşünmüş ve ona göre çizmiş haritayı. Ve bu çizimde dünyanın kesiti altıgen olarak hesaplamış. Böyle yaptığımız zaman da bütün hatalar ortadan kalkıyor ve siz rahatlıkla dünya haritasını kağıt üzerine çizme imkanı bulabiliyorsunuz. Unutmayalım, tekrar ediyorum, yıl 1513. Oysa ki insanlık hala şu anda, daha doğrusu Batı alemi şu anda dünyanın hala geoid şeklinde olduğu ısrarında.
Ümit ediyorum yakın bir gelecekte Piri Reis'in mantalitesine, Piri Reis'in çizim tekniğine ve Piri Reis'in bilimine onlar da ulaşacaklar ve dünya haritaları artık şu anki normunda, şu anki durumunda çizilebilecek. Yoksa biz aynı sıkıntıları, <laughs> aynı hastalığı daha birkaç yüzyıl daha belki de çekmek zorunda kalacağız. Bu kişileri ve eserleri arttırmak mümkün. Dediğimiz gibi kütüphanelerde bir miktar vakit geçirebilirsek çok daha detaylı bir şekilde bu isimlerin yaptıklarını görmek mümkün ve bunların yanına yeni isimleri eklemek mümkün. Ancak başta da söylediğimiz gibi özellikle sosyal medyada ve gençliğin büyük bölümündeki, gençliğimizin büyük bölümü sosyal medya kullanıyor. Bu karamsarlıktan uzak durmak lazım. Yani biz yapamayız, dışarıdan alırız, işte şu iyidir, bu kötüdür. Bunlar tamamen safsata diyelim. Bunlar tamamen boş sözler diyelim. Çünkü gerçekten biz çok ciddi bir tarihi birikime sahip bulunmaktayız ve bu mirasın üzerindeyiz. Bir miktar bu mirası harekete geçirmek, bir miktar yahu geçmişte biz neler yapmışız demek bile ufkumuzu açacaktır. Şu kısa zamanda Türkiye'nin özellikle teknolojide, özellikle havacılıkta, silah sanayinde, denizcilikte neler yaptığını görüyoruz. Görmeye de devam edeceğiz. Gerçekten çok büyük işlere imza atılabilir, atmaya da devam ediyoruz. Ancak bir miktar kendimize güvenimizin gelmesi, bir miktar daha geçmişteki o büyük mirasa sahip çıkmak bize fayda getirecektir. Ben genç kardeşlerimin ümit ediyorum önümüzdeki günlerde üzerlerindeki bu yeisten, bu efendim ya biz yapamayız probleminden ve profilinden kurtulacağını düşünüyorum. Zaten bunlar aşıldıktan sonra neler yapabileceğimiz bizlerin hayaliyle sınırlı ve ben biliyorum ki bizler büyük hayallerin peşinde koşan bir milletiz. Ümit ediyorum bu büyük hayaller peşi sıra güzellikleri de bir beraberinde getirecektir. Şunu unutmayalım ki hayal ettiren o hayal ettiğimizi muhakkak ki bize sunacaktır. Değerli arkadaşlar, şimdilik bu kadar diyelim. Bize zaman ayırdınız, bizi dinlediniz. Çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.